Nerede olursak olalım ya da ne yaparsak yapalım, reklamlarla çevrili olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz. Bahse gireriz ki bazılarınız bundan çok rahatsız oluyor. Bazılarınız ise bizim gibi bu gerçeği kabul etti ve reklamları görmezden gelmeye alıştı. Reklamlar gerçekten her yerde olmasına rağmen aslında hepsinin düşündüğünüz kadar sinir bozucu olmadığını söylesek, yaratıcı slogan, poster ve videolarla ürünlerinin reklamını yapan iyi reklamcılar da var. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Sushi rulosu. Avustralya'daki East Gardens alışveriş merkezlerindeki yürüyen merdivenlere bakın. İnsanlar genellikle yürüyen merdivende ne yapar? Aynen öyle. Hiçbir şey yapmazlar. Bu yüzden reklam verenler korkulukları her türlü lezzetli yiyecekle boyamaya karar verdiler. Alışveriş merkezinin ziyaretçileri onlara baktıkça iştahları açıldı. Bu reklam sayesinde sushi yerine gelenlerin sayısı %38 arttı. Pizza Krallığı. Bir pizzanın en iyi yanı nedir? Tabii ki eriyen sıcak ve esnek peyniri. Öyle lezzetli ki bunun sadece düşüncesi bile hemen telefona sarılıp pizza söylemenize sebep olabilir. GVT Ajansı çalışanları bu görüntüyü reklam için kullanmaya karar vererek çok doğru bir seçim yaptı. Pekin'deki alışveriş merkezlerinden birinde pizzacının önündeki yürüyen merdiven alışılmadık bir şekilde dekore edildi. Baksanıza, merdivenler birbirinden uzaklaştıkça aralarındaki peynir uzuyor. Pizza Krallığı yeni pizzalarının çok daha fazla peynirli olduğunu duyurmak istiyordu. Bu reklam çok işe yaradı. Bu reklamın ortaya çıkmasından kısa bir süre sonra restorana gelen ziyaretçi sayısı %70 arttı. İşte iyi reklamcılığın gücü. Simpsons filmi. Homer Simpson'ın en sevdiği yiyecek nedir? Tabii ki donut. İspanyol sanatçı Gabriel Russo, Homer'a verilebilecek en iyi hediyeyi verdi. Onun için sonsuz sayıda donut yaptı. Tabii yürüyen merdiven şeklinde. Proje 2009 yılında oluşturuldu. Ancak Fox fikri onaylamadığı için filmin resmi reklamı haline gelmedi. Bu yüzden sadece Frankfurt sakinleri Homer'ın sonsuz donut yediği reklamları görme ayrıcalığına erişti. Panasonic burun kılı alma makinesi. Dünyanın tüm sokaklarında ve şehirlerinde böyle reklamlar olmasını diliyoruz. Havalı görünüyor. Düşünün ki sabah uyandınız, uykunuzu tam almamışsınız. Dışarı çıkar çıkmaz dev bir reklam panosundaki karakterlerin burnundan çıkan komik teller görüyorsunuz. Eminim bunu görmek yüzünüzde bir gülümseme oluşmasına sebep olur. Panasonic burun kılı alma makinesi reklamı 2009 yılında Endonezya'ya özel tasarlandı. Bazı yaratıcı reklam verenler elektrik direklerine reklam panoları asıp burun deliklerinden teller geçirme fikrini ortaya attı. Bu reklamlar insanlara burun kılı alma makinesinin bazen oldukça kullanışlı bir araç olduğunu başarılı bir şekilde gösterdi.
Coca-Cola. Coca-Cola için çalışanlar gerçekten yaratıcı. Dünyanın en çok satan içeceklerinden biri olmasına rağmen pazarlama ekibi durmak bilmiyor. Coca-Cola yıldan yıla dünyanın dört bir yanındaki hayranlarını şaşırtıyor. Ancak Ağustos 2017'de marka gerçekten kendini aştı. Şirket dünyanın ilk 3D reklam panosunu oluşturmak için kolları sıvadı. Bugün bile bu panodan gözlerinizi almak zor. Nedenini açıklayacağız. Her şeyden önce ne kadar büyük olduğuna dikkat edin. Panonun yüksekliği alçak bir bina ile karşılaştırılabilir. Ancak New York'un en ünlü meydanı olan Times Meydanı'nda yer aldığı için en etkileyici yanı boyutu değildir. Bu reklam panosu çok sayıda hareketli panelden yapılmıştır. Senkronize hareketleri öyle havalı ki insan durup bakmadan geçemiyor. Bu arada bu 3 boyutlu ekranın tasarımı patentlidir. Bu fikri bulan tasarımcılar tasarım ve reklam dünyasını sonsuza dek değiştirdiklerini iddia ediyorlar. Bu tür reklam panoları yeni ve yaratıcı fikirlere kapı açar mı bilemeyiz ama bir şey kesin, gerçekten etkileyici görünüyor. Coca-Cola'nın zaman zaman hayranlarını şaşırttığını söylemiştik. İşte size başka bir benzersiz reklam. Bu sefer Filipinlerin başkenti Manila'dan. Burası muhtemelen dünya üzerinde havası en kirli olan şehir. Elbette bu sorunu tek bir reklamla çözmek imkansız. Ancak Coca-Cola şehir havasının saflaştırılmasına küçük bir katkıda bulundu. Bu pano Dünya Doğayı Koruma Vakfı ile işbirliği içinde oluşturuldu. Kirli havayı temizlediği bilinen gerçek canlı bitkilerden yapılmıştır. Spesifik olmak gerekirse bu billboard Fukien çay bitkilerinden oluşur. Her çalı yılda 6 kilogram karbondioksit emer. Reklam panosu 3600 bitkiden oluşuyor. Artık hesabı siz yaparsınız. Ama hepsi bu değil. Reklam panosu ayrıca yağmur suyunu toplayan, filtreleyen ve daha sonra bitkileri sulayan bir sistemle donatılmıştır. Dediğimiz gibi kirli hava sorunu çözülmedi ama şirketi gösterdiği çabadan ötürü kutlamak gerek. Dünyada buna benzer başka hiçbir billboard bulunmadığını unutmayın. First Vet. İşte yepyeni bir reklam fikri daha. Muhtemelen bu panoların neden bu kadar alçakta durduğunu merak ediyorsunuz. Bu şekilde insanların ilgisini çekme ihtimali çok düşük. Bu aslında özel bir reklam. Çünkü insanlar için değil, köpekler için yapıldı. Showmate reklam ajansında çalışan bazı zeki insanlar First Vet Veteriner Kliniği için kötü kokulu bir reklam yapma fikrini ortaya attı. Gerçi bu panoların kokusu sadece insanlara kötü geliyor. Köpekler içinse muhteşem kokuyor. Panolar sosis, kemik ve diğer köpek yiyeceklerinden oluşan güçlü bir sıvı ile kokutulmuş. Hayvanlar ne zaman bu panoların yanından geçse durup koklamak istedi. Panolar bu sayede insanların da ilgisini çekti. Mini billboardlar karantina sürecinde bile köpeklerin sağlığını tehlikeye atmamak için sahiplere çevrim içi veteriner kontrollerini yapmalarını hatırlattı. Ramble.
Bazı şirketler hayatı sadece insanlar için değil, herkes için daha iyi bir hale getirmeye çalışır. 1945 yılında Danimarka'da kurulan Ramboll bu şirketlerden biridir. Şirket, vahşi hayvanların ve insanların bir arada bulunmasını mümkün kılmak için mimari ve mühendislik alanında yaratıcı çözümler tasarlıyor. Habitatlarından bir yol geçmesi gerektiğinde kurbağaların hayatta kalmasına nasıl yardımcı olunur? Balıkların göç etmeye ve üremeye devam edebilmesi için köprüler ve barajlar nasıl inşa edilir? Ramboll bu. Bunun gibi sorulara yanıt arayan bir şirket. Bu yüzden reklam panolarının da oldukça orijinal olmasına şaşmamalı. 2018'de uzmanlar yerleşik bir kuş besleme makinesiyle benzersiz bir pano oluşturdu. İsveç gerçekten soğuk bir ülke. Her kış kentte yaşayan kuşlar zor zamanlar yaşıyor. Az miktarda yem bazen bir kuşun hayatını kurtarabilir. Bu reklam panosunun sayesinde her gün büyük miktarlarda yem dağıtılıyor. Makine binanın içinden bir kişi tarafından dolduruluyor. İtiraf etmelisiniz ki gerçekten ilginç bir tasarım. En önemlisi de kuşlar artık daha mutlu. Dracula dizisi. Çok sayıda film, kitap, oyun ve televizyon dizisinde yer alan asil vampir Dracula'yı bilmeyen yoktur herhalde. Biz modern sinema hakkında konuşacağız. Dracula tanınmış bir karakter olsa da insanların bu karakterle ilgili yeni çekilen bir televizyon dizisine olan ilgisini arttırmak o kadar kolay değil. Ancak Dracula'nın yapımcıları bunu çok iyi başardı. Yapılan orijinal reklamlar dizinin başarısına büyük katkıda bulundu. Dracula bu yılın başında önce BBC'de ve sonra Netflix'te yayınlandı. Premieri yapılmadan önce yapımcıların aklına Londra ve Birmingham sokaklarını süsleyecek orijinal bir reklam panosu fikri geldi. Gündüzleri bu çok sayıda kazık çakılan saf beyaz arka plan biraz garip görünüyordu. Ancak geceleri yan taraftaki ışık yanınca kazıkların ne amaçla bu şekilde yerleştirildiği açıkça görülüyor. Kazıkların yarattığı gölge dizinin baş kahramanı olan kana susamış Dracula'nın silüetini oluşturuyor. IKEA. Kanepenin reklamını yapmanın en iyi yolu nedir? Bırakın insanlar otursun. Özellikle de yorgunluktan ayaklarına kara sular inmiş uzun bir iş gününden sonra. Bu basit ama etkili konsept IKEA tarafından yaratıldı. Bunun için birkaç düzine kanepeyi feda etmek zorunda kaldılar. Ancak bizce bu fedakarlığın karşılığını almışlardır. Reklam kampanyası 2010 yılında sadece 14 gün sürdü. Ancak bu iki haftada bile çok dikkat çekmeyi başardı. Paris metrosu üzerindeki 4 istasyona yepyeni konforlu kanepeler yerleştirildi. Ancak bu IKEA için yeterli değildi. 8 yıl sonra IKEA bizi yeniden orijinal ve faydalı bir reklam kampanyası ile etkiledi. Marka bu kez Avustralya'nın Sydney ve Perth şehirlerindeki otobüs duraklarını seçti. Şimdi yeni yıl için Noel Baba'dan ne isteyeceğimizi biliyoruz. Şehirlerimizdeki bankları kanepelerle değiştirmesini isteyeceğiz. Bu hayalimiz gerçekleşene kadar böyle orijinal fikirler geliştiren insanlara hayran olmaya devam edeceğiz.
McDonald's. İşte hayvanları önemseyen başka bir şirket. Şaşırmış olabilirsiniz ama McDonald's'tan bahsediyoruz. McDonald's reklam kampanyasında yediğimiz yiyeceğin 1/3'ünün arılar sayesinde yetiştirildiğini belirtiyor. Bu küçük böceklerin bilmeden bize çok faydası dokunuyor. Bu yüzden bizim de onlara faydalı olmamızın zamanı geldi. Marka ülkedeki yabani arı nüfusunun %30'unun yok olma riski altında olduğu için İsveç'e odaklanmaya karar verdi. Buradaki arılar yaşamak için yeterli alana sahip değiller. McDonald's reklam panolarının arkasını arı otelleriyle donatmaya başladı. Bu ahşap arı kovanlarına verilen bir isim. Bize göre bu harika bir fikir. Daha önce reklam panolarının arka tarafı hiçbir şey için kullanılmamıştı. Şimdi nihayet hem insanlar hem de arılar için iyi bir amaca hizmet edecek. IBM. Kullanışlı şeylerden söz açılmışken inanması zor olabilir ama bazı reklamlar sadece reklam veren için değil, normal insanlar için de kullanışlı olabilir. En azından IBM markasının hayata geçirmek istediği fikir buydu. Fransız ajanı Ogilvy ve Matur ile işbirliği yaparak şehirlerin her zaman insanlar için uygun olmadığı konusunda farkındalık yarattılar. Şirketler güçlerini birleştirdi ve sorunu en azından kısmen çözmeye çalıştı. Hayır, gözleriniz sizi aldatmıyor. Çok fonksiyonlu reklam panolarına bakıyorsunuz. Bazıları yağmur koruyucu olarak çalışır, bazıları ise bank olarak hizmet verir. Böylece insanlar otobüs beklerken ya da yemek yerken ayakta durmak zorunda kalmaz. Bazıları ise rampa gereken yerlere konulan katlanabilir rampalardır. Reklam projesi Paris ve Londra sokaklarında uygulandı. Birçok ödül aldı ve bize göre çok başarılı oldu. Sizi bilmiyoruz ama bu fikre çok saygı duyuyoruz.